Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Allah kurtarsın ilk önce. Geçmiş olsun diye. Ya işte herkesin başına her şey gelebilir. Sen de bunu böyle kabul edeceksin artık. İnsanlar, insanlar, bir dakika bir dakika lafımı kesme. İnsanlar acılara alışarak katlanır. Şimdi sen daha önce ceza yatmış mı diye hiç? İlk defa. E, suçu nedir? Trafik kazası, ölümlü bir kaza mıydı? E, geçmiş olsun diye. Geçmiş olsun diye. Allah kurtarsın. Şimdi burasından dışarının hayatı birbirinden bağımsızdır. İlk önce onu size onu söyleyeyim. Yani buradan dışarıyı birbirine karıştırma. E, e. Yani burada ne sen senden fazla estir, ne de çok sivril. Orta çizgide gitmeye bak. Benim size tavsiyelerim olacak. Arada bu tavsiyeleri hikayelerden de anlatacağım size. E size cezaevinin belli başlı kurallarını da anlatacağım. E artık sen de oradan bir kıssadan hisse kap. Adı nedir bu arada? E başım üstüne. Bileyim, bileyim, bileyim. Dayının selamını bile aldım. Aleyküm selam, aleyküm selam. Sen de telefonla konuştuk da haftada, he, haftada iki gün telefon hakkı var. E, haftada iki gün telefona çıkarsan, e, daha sonra onu biz üç yaparız, merak etme, haftada üç gün seni telefona çıkartırız. Haftanın bir günü kantin alışverişi yapacaksın. Bu arada hesabıya her ay düzenli para gelecek mi? Bilirsen cezaevindeki en büyük kurallardan bir tanesi, parayı varsa ağa da sensen, paşa da sensen. E parayı yoksa cezaevinde öl daha iyi. Hele bir de uzun senin ne kadar yatar ne kadar.
Evet, sekiz sene aldı. E sen bir dört beş sene buradasın o zaman. E, hayırlısı, hayırlısı. Alışacaksın yavaş yavaş. Her şey bir kereden olmaz. Yavaş yavaş alışacaksın. Ben bir çay dolduracağım ben bir. Şimdi sen yeni gelmişsen diye. Çayı ben söyleyeyim size. He, içer misin bir çay? Vallahi. E ben bir bir çay koyayım o zaman. Böyle. Babaya rahmet. Bakayım. Cezaevinde çay çok önemli. Şimdi bir zaman biz Antalya, Antalya cezaevindeydik. E tipinde. E Kepez'deki. Ya şimdi günde biz her gün yedi, sekiz, dokuz, on taneye yakın çay içiyoruz. Ya o günde şey değiştirdiler bizim. E, koğuşumuzu değiştirdiler. Tadilat vardı koğuşumuzda. Öbür koğuşa aldılar bizi. E, tadilat olduğu için de çay ocağını hemen kuramadılar. La üç saat, dört saat, beş saat, altı saat. Ben de o zamana kadar farkında değilim. La öğleden sonra bir baş ağrısı yapıştım bir. La başımın arasından çattı böyle. La diyem ne oldu? Yani değişik bir şey de yapmadım diyem. Yani niye bu başım ağrıyor durduk yere? Ama böyle zonklu, böyle zon zon öyle bir baş ağrısı. Ya arkadaşa diyem ki bir de benim alerjim var şeye karşı. Ağrı kesicilere karşı. Ağrı kesici attığımda böyle alt dudağım alt dudağım şişi. Ee, bilirsen mi? Neyse arkadaş dedi ki çaydan. Ulan dedim nasıl çaydan? Ay dedi günde en az dedi dokuz on tane çay içiyor. He. E daha bak saat öğleden sonra üç oldu. Biz hala daha çay içmedik. Ondan dedi hemen dedi bu işe el atayım. Ya ne yaptı etti ele yaptı böyle yaptı. Başka koğuşlardan bir yere çay getirtti. Ay çayı bir içtim. Baş ağrısı hiçbir şey kalmadı. Yani cezaevinde çay çok önemli. E sen de mecburen içeceksin günde beş, altı, yedi. Tek eğlencemiz. E.
Bir başka eğlencemiz yok ki. Şimdi size dedim ki böyle ee, hikayeler anlatım. Başımızdan geçen ha bunlar. Gerçek hikayeyle uydurma uydurma değil. Sen de ona göre buralardan kıssadan hisseler kaparak ne yapmaya gerektiği yayına. Şimdi günün bizde bir tane deli manyak bir mahkum vardı. Batmanlı'da o da. Ya deliliğini manyaklığını şuradan aynadım. Ağustos ayı. Aynı böyle. Yani buralar. Ya bu adam gömlek giymiş. Gömleğin içinden içlik giymiş. İçliğin üstüne ceket giymiş. Ceketin üstüne parke giymiş. Parkenin üstüne bir de bir boynuna bir şey sarmış. Öyle dolaş. Ya gardiyanlar mardiyanlar sayım yapıldığı zaman, şimdi sayım nasıl yapılır? Ben bir derim, öbürü iki der, öbürü üç der, beş, altı, yedi diye gider. Sayı buna geldiğinde yedi ve hiçbir şey demez. Diğer sekiz der, o sekiz de demi, sekizi atlılar, diğer hemen dokuz değil. Bunun herkes huyunu bilir. Kimse bunun etlisine sütlüsüne de karışmaz. Çünkü kontak ömrü cezaevlerinde geçmiş. Adam vurmuş, girmiş, içeride birini daha vurmuş, üzerine ceza almış. Birini daha vurmuş, bir daha ceza almış. Yani ömrünün sonuna kadar cezaevinde öyle bir model. Adam vurmak onun için yemek yapmak gibi bir şey. He, neyse. Şey yer misin? Böyle kuru ekmek gibi bir şey burada da işte o ne bileyim yapıyorlar. Çayın yanında yiyik işte biz de ne yok. Neyse. Yani buna kimse karışmaz. Böyle bir dengesiz bir adam. Bir tane de yeni mahkum geldi. O da hemşerisi. O da Batmanlı. Kürtçe bir şeyler konuştular. E tabi biz anlamadık o sıra. Ne konuştular? Akşam sayımı oldu. Gene Kürtçe bir şeyler söylediler birbirlerine. Ama bu sefer biraz daha böyle arkadaş değildi yani böyle bir e, sert konuştular. Ama anlamadık gene biz ne konuştuklarını. Ulan neyse akşam oldu. Hepimiz yatıyık, koğuşlardayık işte.
Ula gecenin ikisi mi desem, üçü mü desem, ula bir bağırışma sesi geldi. İmdat dedi de adam vuruyorlar. Ula bir kalktık. Bir baktık ki bu Batmanlı öbürsünün üzerine çökmüş. Hele bak hele bak ne yapmış. Yememiş içmemiş. Gece gardiyanı çağırayım mı? Tuvalete gitmek için. He. Gardiyan geleyim mi? Bu tuvalete gideyim mi? Tuvaletten çıktıktan sonra ya değil size zahmet bir bardak su içebilir miyim? Gardiyan dedi ki iç. O bardak suyu içerken öbür taraftan diğer cam bardağı içine koyayım mı? Çünkü bizim koğuşlarda cam bardak yoktur. Bıçak yoktur. Böyle aletler yoktur. He. Bu cam bardağı cebine koyayım mı? İçeri geleyim mi? Bu kekede yatı kendi kendine bir şeyden haberi yok. Allah'tan o gece havada biraz serin. He, havada biraz serin. Bu iki üç kat battaniye çeki üzerine. Bu hali bardağı şeyin kenarına vuruyor. Ranzanın kenarına vuruyor, kırıyor. Rahat ederek üstüne basayım mı? Da battaniye olduğu için işlemiyor, hafifteki. Bir daha kaldırıyor. Bu sefer o yani elinden suratına doğru basmaya çalışıyor. Yani boynuna doğru elinden böyle havaya kaldırdığında damarını kesiyor. Damarını kesiyor zaten kan tavana mavana her yere vuruyor. O sırada tabii biz kalktık. Çevredekiler, koğuştakiler hemen yapıştık bunun. Birimiz belinden, birimiz elinden tuttuk. Bu ama nasıl bağırıyor öbürsü. Adam öldürüyorlar, imdat, gardiyan, gardiyan. Adam, ula adam gelmiş üç günlüğüne. Üç gün yatacak, çıkacak. Başına böyle bir iş geldi. Yani buradan kısadan bir hisse kaptı yayınlattım bu olayı diye. He, he. Ben bir çayımdan içim yudum. Yani anlatmak istedim. Dengesiz burada çok. Bak size söyleyeyim. Dengesiz burada çok. Gene şeydeyiz. Antalya'da, Kepez'deyiz. Oranın fırlaması bici çok bilirsen. He. Bu peynirciler, peynirciler, peynirciler diye bir şeyler konuşuyorlar. La ben de zannedeyim ki pendir yani pendir pendir değiller, peynirci peynirci diyem herhalde bu sahte pendir mi üretmişler? Ya başka bir şey mi yani bu pendirden niye insan cezaevine girer? Hiç aklıma gelmiyor, bilmiyorum. E sen bilirsen mi pendir ne anlama geliyor Antalya'da? He, meğersem uyuşturucu.
Bu uyuşturucuyu kullananlara, satanlara pendirci değillermiş. Pendirciler geldi, pendirciler gitti, pendirciler bu koğuşta. Hepsi de bu e, Zeytinköy, Antalya'da Zeytinköy bir yer, bir yer var. Çoğu da oradan gelmedir. Zeytinköy grubu derler zaten. He. Şimdi bu Zeytinköy grubu gelmiş. Gene pendir mendir muhabbetleri dönüyor. İşte pendir kullanmaya inmişler aşağı falan. Öyle bizde işte cam ama bir de demir. Demir çaklı yani. Şey var yani. He, sürgülü cam, demir çaklı. Ben de oradan bakıyorum. Tam bu pendircilerden bir tanesi geçerken rak etti, elindeki bardağı cama doğru attı mı? Yanındaki cam kırıldı mı? Ulan şimdi orada da ben duruyorum. Öyle mecbur ben de çıktım. E orada kalsam başıma iş alacağım. Ben de yukarı doğru hemen yol aldım. Ya işte ayna diyen bu olayları, bu hikayelerden hep bir hisse kaptı ya. Ayna değil. He. Yani pendirci muhabbeti de bu. Pendirci dedikleri zaman yabancılık çekme, ayna durma. Bir diğer olayı, gardiyanlara fazla güvenme. İçlerinde iyisi de var, kötüsü de var. He. Yani size söyleyeyim. Fazla içli dışlı olma gardiyanlardan. Bir de madam dayının selamından geldi. Size iyi bir tesbih de hediye edip. Bu senin yoldaşıdır. Bu benimki. Asiye'de bu. Kehribar var bir tane. Abi kehribar hediye edeceğim. Bak bu seni yoldaşıdır. Bu seni sırdaşıdır. Abi bunu her gün zaten çekeceksen mecbursun. Abi da benden size bir hediye olsun kardeşime. Abi böyle bırakacağım, tamam mı? Ha. Yani cezaevinde şeysiz olmaz. Tesbihsiz olmaz. He, he. Bir de burada volta kuralı var. Şimdi volta atmak bir sanat işi. He, voltayı atacakken üç şeye dikkat edeceksin.
Çift kişi attığı zaman devamlı, devamlı olarak dönüşleri adamın yüzüne doğru yapacaksan. He, önemlidir. İki kişi atarken devamlı yüzü adama dönüp, yani dönüşleri duvara doğru dönmeyeceksen hiçbir zaman saygısızlıktır. He, he bir de alan dar, dar olduğu için ikili gruplar halinde volta atılır. Bir öndeki ikili grup, bir de arkadaki ikili grup. Buna da İzmir volta derler. He. Önden gidersen, he, geldiği de duvarın dibinden hemen dönersen diğer tarafa. Bir de üç kişilik voltalar vardır. Ortada say eğer üç kişilik voltada birinci dönüşte sağdakine, diğer dönüşte soldakine doğru dönersin. E bunları da unutma, zamanla alışırsan zaten. Sabahları e, kahvaltıdan sonra voltaya çıkıyoruz. Bir de akşam yemeğinden sonra voltamız var. Zaten sen yeni geldiği için daha şimdi voltaya voltaya çıkamazsın. He, biraz zaman geçsin. Sen köşede oturursan, çayı kahve içersen muhabbetimizi yaparız. Çayımızı kahvemizi içeriz. Bir de burada içeride herkes savcıdır, herkes avukattır. E, herkesin sözüne güvenme. Sen cezayı almışsın. Yargıtay'dan onanmış. Bunun dönüşü olmaz. Başa başa dört seneyi yatacaksan çıkacaksan. Kimseye bulaşmayacaksın. Aynen değil mi? Yok biri gelirse bilmem nerede tanıdığım var. Biri gelirse böyle bir avukat tanıdığım var. Cezayı düşürem der, onu yaparım der. İnanma ha. Para dolabı. Parayı kaptırdığından kalırsan. Sonra yanıma gelir dersen ki e, Platino abi böyle oldu. Platino o zaman derim ki o beyin de yani beni sinirlendirme, tamam.
Aynen değil mi? Sen dört sene yatıp çıkacaksan bunun başka alternatifi yok. Seninki onanmış ceza. Tamam. He. Yani bu içerideki avukatlara, savcılara dikkatli ola dediğim gibi. Seni tom, tongaya düşürmesinler. Bir de içeride kumar işleri çok döner. Kumardan uzak dur. Ele yaparlar, böyle yaparlar. Bak düzenli parayın geldiğini öğrenirler. Seni bir şekilde her şeyin kumarı var. La küp şeker yok mu? Küp şeker ögümüze koyuyor. Herkes ögüne yazın bu oluyor bu kumar. Herkes ögüne birer küp şeker koyuyor. Kimin şekerine önce sinek konarsa kazanıyor. Aynen değil mi? Her şeyin kumarı var. Hamam böceği yarıştırması var. Aynen değil mi? Zarlar var. Her şeyden zar yaparlar burada. O işlere bulaşma ha, söyleyeyim seni. Sonra o işlerden de yanıma gelme. Bak pendircilerden uzak dur. Kumarcılardan uzak dur. Bu ikisinden uzak dur ha. Uzak dur. Baş yargır. Her zaman baş yargır. E var mı seni bir soracağı bir şey var mı? O zaman görüşürüz zaten. Hep buradayız. Allah'ın selameti üzerinde olsun. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol.